Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Minecraft oynuyoruz bugün.
Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Evet Ayaz, ne yapacaksın bize?
Kapımı koydum. Şimdi ilk önce basarak bir ev yapacağım. Hem çok zor ev. Kimse bunu yapamamıştır. Yani önce malzemelerimi koyayım. Çünkü malzemeler önemli yani. Yani lazım eşyalarımı koymak için malzemelerimi almam gerekiyor benim. Şimdi ilk önce şunu bir koyalım. Tamam.
Ayaz, bize nasıl bir ev yapacaksın?
Çok güzel bir ev. Kimsenin görmediği bir ev.
Bunlar ne, sandık mı?
Evet, çünkü koyayım diye yaptım. Şimdi ilk önce evimize başlayalım. Bu iş hiç bir şey yok ya. Şimdi evimi bayağı gayet güzel yapmak için fırın falan koymayacağım. Direkt şuraya bir halı koyacağım. Çünkü halılar önemli. Ben elmas halı koymak istedim. Elmas halıyı şimdi koyuyorum. Hayır, halı yapalım ya. Çok güzel ya. Halı yapmak bayağı güzel. Çünkü halılar buraya.
Bu ne Ayaz, bu ne? Kurt mu geldi buraya?
Git git git.
Kurt mu geldi oraya?
Evet, çekil. Evimizi yapmaya çalışıyoruz burada. Görmüyor musun?
Zarar verme bence. Bak sana zarar vermiyorlar. Seviyorlar seni herhalde.
Sevmiyorlar. Evimizi mahvedecekler ya. Kendileri yapıyorlar. Hep evimize zarar verecekler bunlar.
Sen şimdi ne yapıyorsun?
Ya çok güzel ev yapacağım yani. Hep böyle. Her yeri elmastan yapacağım direkt.
Bu altın mı elmas mı sence?
Altın halı.
Altın mı?
Altın halı buna.
Altın halı.
Evet, altın halı deniliyor. Bak kapı açılıyor gitgide. Ben gelince açılıyor.
Aa, süpermiş. Başka ne yapacaksın bize?
Şimdi bak kapı açılıyor böyle.
<clears throat> Duvarlarımızı koyalım mı istersen?
Yok, ben daha şunu bir kırabilir miyim ya? İşte sert bir şeymiş bu. Demir kırıyor. Rahatladım ya. Şimdi evimi yapacağım. Evimi neden yapayım ki? Fırın koyayım çünkü fırın önemli bize. Yani aç kalmayayım diye fırın koydum ben. Fırın alacağım. Fırın. Fırın çok önemli. Fırını buraya bir koyayım. Fırınımı buraya bir koyayım ya. Buraya bir koyayım fırınımı. Buraya bir koyayım fırınımı. Koyayım. Fırın burada görüyorsunuz. Yani fırın değil, bu değişik bir şey. Ben bunu koymayı tercih ettim. Şimdi
Peki Ayaz, ben sana bir şey taktik vereyim mi?
söyle.
İlk bence evin duvarlarını yapsan,
Yapacağım da önce önemli malzemelerimi yapmam gerekiyor benim.
Tamam. Evet arkadaşlar, Ayaz'ı izliyoruz. Altın döşediği yer gök altın oldu. Doğru mu?
Doğru. Şimdi neden yapsam? Şimdi ilk önce çok güzel bir ev yapacağım ama ev yapmak için çok güzel bir malzemeyi kullanıyorum. Ne?
Ne malzemesi hocam? Bak ilk baştaki kutucuğa basarsan bu yukarıdaki orada tüm malzemeler var bak. Buraya basarsan tüm duvar malzemeleri burada var. İnşaat malzemeleri senin burada hepsi.
Ben ilk önce yani cam koymayacağım. Cam önemli değil bana. Ben blok tercihinde ben bunu istedim. Blok tercihinde bunu istedim.
Tamam.
Çünkü şimdi böyle bir topraktan evimizi yapmaya başlıyoruz.
Topraktan ev mi yapıyoruz?
He.
Eskiler gibi yani.
Evet.
Yap bakalım hadi, nasıl bir ev yapacaksın merak ediyorum. Bakalım evimizin ne özellikleri olacak. Evet arkadaşlar, Ayaz da Minecraft'ta ev yapıyor. İzliyoruz. Bakalım nasıl bir ev çıkacak sonuçta.
Evet, bayağı güzel ev olacak. Yani bu ev bitmeyecek. Çünkü yapana kadar bayağı uğraşacağız.
Villa mı yapıyorsun yoksa yalı mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun Ayaz?
Yani bunu bitmeyene kadar, buraya bitmeyene kadar yapacağım yani. Bitmez bu.
Bitmez mi bu ev?
Yok.
Ne zaman taşınacağız bu eve?
Bu eve 2 saat taşınırız yani.
Aa, arılar geldi Ayaz evimize.
Bir şey olmaz. Hiç zarar vermiyorlar ki.
Arılar zarar vermiyor mu?
Hiç zarar vermedi.
Bu ağaç havada mı kalıyor Ayaz? Bu nasıl bir ağaç?
Havada kaldı böyle bir ağaç işte.
Hava ağacı yani.
Evet. Havada duran ağaç. Vallahi bu ağaç. Dediğim mi? Ben şuralara hep toprak koymaya başladım çünkü ev birazdan gece olacak yani. Gece lan ne oluyor buna? Bismillahirrahmanirrahim ya. Allah vallahi ben gelince hemen buna dönüştü resmen.
Evet, evimizin temelleri atılıyor arkadaşlar. Bakalım ev bitince nasıl bir şey olacak merak ediyoruz.
Kimse gelmesin. Tabi merak etsinler çünkü bayağı güzel bir ev olacak. Hiç böyle bir ev yapmamışlardı daha.
Bence de yapmamışlardır, evet. Ayaz, biraz kendinden bahsedelim ya. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, iyi misin?
İyiyim.
Kaç yaşındasın?
1 yaşında.
1 yaşında mısın?
1 yaşındayım.
Maşallah, nazar değmesin.
Ben de tabii ben öyle olduğum için fazla böyle evimi yapmaya alışayım ben.
Malzememiz sınırsız yapıyorsun değil mi Ayaz?
Evet.
İyi mi böyle?
İyi. La evim niye böyle benim? Heh, olacak. Çok az kaldı. Yapmasına birazcık geç kalacak. Çünkü birazcık bu ev bitmez.
Şimdi topraktan ev yapıyorsun ya Ayaz.
He.
Peki yağmur yağınca bu çökmesin mi ev?
Çökmez ki. Ya çökmez.
Sert mi bu toprak?
Toprak sert tabi. Şimdi camı koymam gerekiyor. Cam nerede cam? Cam, cam, cam yok. Heh, burada. Heh. Cam istiyorum. Şimdi camlarını koyalım bir. Camları koyalım, camları koyalım. Oh, rahatladım ya. Bir anda rahatladım. Oh. Oh, manzara güzel böyle işte. Böyle manzara güzel, manzara güzel. Oh, rahatladık ya.
Bir kat daha koy istersen camı. Her taraf gözüksün madem.
Yani ben bu camları bitirmek için asla çok uğraştım yani. Fazla oyun oynadığım için ev nasıl yapılıyor biliyorum.
Aferin sana Ayaz.
Tek isterim. Ben bayağı uğraştım yani ev yapmak için. Kocaman ev yapacağım şimdi arkadaşlara. Çok gösterelim çünkü bayağı güzel bir ev olacak.
Merakla bekliyoruz zaten.
Evet. Hayır, cam koyacağım çünkü camlar bayağı iyi. Birleştirmiş şu bir tane daha kaldı. Oh. Lan oy. Valla buraya da böyle cam koyalım çünkü bu cam bitmeyecek. Ay çok fena oldu. Burası böyle bizim evimiz. Şimdi yukarı çıkıp ilk önce öbür malzememize bakalım. Şu malzemeyi alayım ben. Ağaçtan eyvallah. Bu ağaç evleri biliyor musun? Çok fazla ev olduğu için o yüzden böyle böyle yapmak istedim. Baya güzel bir olacak yani. Arkadaşlar bu evi sevecek. Çünkü evimiz baya güzel olacak ha. Toprak çekin siz de. Evimizi yapmaya çalışıyoruz yavrum. Çekil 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 çekil. Ağaçlar gelmeyene kadar oha.
Bu ağaç havada kaldı Ayaz.
Havada kaldı çünkü hep böyle havada kalan ağaçlar var bazı.
Aa, hava kararıyor. Gündüz yapalım mı tekrar?
Evet, gündüz yap.
Tamam, tut bakalım.
Tuttum. Yap. Yap, yap bakalım ne kadar olacak.
Bir bakalım bakalım. Hop.
Gündüz moduna yap. Gündüz modunu yazsana.
Gündüz buldum ya sana, gündüz buldum ya sana, gündüz buldum ya sana. Oy. Ah gündüz.
Evet arkadaşlar, tekrardan gün ağardı.
Ay cam kırıldı. Zaten ben böyle istedim. Ay. Birazcık böyle olacaktı yani. Camlar kırıp kırıp olacak. Bu ev bitmeyecek sanırım çünkü bu ev bazılardan bayağı güzel ev olacak. Yakışıklı bir ev olacak.
Evet arkadaşlar, yakışıklı bir ev olacakmış. Ayaz'la ev maceramız devam ediyor.
Tabi devam etsin. Yani bunun video kadar izleriz vallahi biz. Bu ev bitmeye kadar olmayacak. Çünkü birazcık az kaldı yapmamız için, az kaldı vallahi. Bak hızlı gidebiliyorum. Nasıl oldu ki bu?
Ne güzel oldu. Aa, yağmur yağıyor, çatımız yok. Yağmur yağıyor, çatı yok.
Yağmur yağıyor mu? Ya, ay. Heh.
İn aşağı bakalım ne olacak.
Dur bir evimizi yapmadık ki daha. Ne yapalım daha? Evimizi yapmaya kadar nasıl olacak bu? Ay çeker misin sen? Sen bize ağzımız yok bak. Sen bize ağzımız yok. Çekin de şu evimizi yapalım ya. O kadar uğraştım zaten eve. Şimdi evimiz bayağı olacak. Oluyor, oluyor, yuhu, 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 yuhu. Ay birazcık bayağı hava kararmadan hemen yapacağım. Çünkü bu ev bitecek yani. Sonuna kadar yaklaştık bu eve. Bu ev bitene kadar ben yani çok fazla uğraşmıştım evlere. O yüzden bu ev bitmeyecek galiba. Çünkü bayağı uğraştım yani bu ev. Gündüz zaten gündüz böyle. Yani bu ev bitecek ama sanırım ne zaman bitecek?
Evet, şimdi evimizin içine girelim. Evimizi biraz tanıt bakalım Ayaz bize.
Önce bir ben buraları bir yapayım, sonra göstereceğim evimiz nasıl olacak. Şurayı bir kıralım. Şurada bir kırayım. Heh, şöyle. Evim.
Biraz orayı tamamıyla kapatırsan evin içine giremeyeceksin.
Ama bir kapı olacak. Bir kapı olacak çünkü. Aa, oldu. Ben buraları
Vay, bitti mi evimiz?
bir tam kapı yapmam gerekiyordu.
Olsun, kapıyı bir sonraki bölümde yaparız, tamam mı?
Tamam.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Ayaz'la ev maceramız Minecraft'ta devam ediyor.
Bay bay. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın, unutmayın. Like atmayı unutmayın.